Ordu Büyükşehir Belediyesi ve İştiraki ORTAR AŞ tarafından 2 yıl önce başlatılan Fındık Verimliliği Projesi'nde büyük başarı sağlandı. 2 yıl önce dönümde ortalama 50 ile 70 kilogram ürün elde edilirken FINVER projesi sonrası dönümden 110 kilogram ürün elde edildi. Üreticilerden 2 yıl önce kiralanan fındık bahçelerinde ürün artışının %50 olduğunun altını çizen ORTAR AŞ Genel Müdürü Sancar Eser, FINVER projesi kapsamında bahçelerde uyguladığımız çalışmalarla fındığın verimliliğini artırmayı başardık dedi.
Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak yaklaşık 2 sene önce fındık verimliliği projemize başladık. Fındık verimliliği projemizde öncelikli olarak Büyükşehir Belediye'mize ait olan arazileri şirketimize kazandırdık. Daha sonrasında da fındık bahçesine bakamayan, il dışında olan, ya özründen dolayı olabilir, yaşlılığından dolayı olabilir, bahçesindeki verimi artıramayan vatandaşlarımızın da kiralama yöntemiyle bugün 460 dönüm üzerinde bir alana hakim durumdayız. İlk başladığımızda fındık verimliliği bahçelerde 50 ile 70 kilo arasında değişmekteydi. Bugün artık bütün bu bahçelerimizde 110 kilonun üzerinde bir verim almaktayız 2 senenin sonunda. Bu aynı zamanda %50 verim artışı ilimiz ekonomisinde de büyük bir örnek. Sebebi de rekolteyi arttırırken birim maliyeti de düşürmüş oluyoruz. Aynı zamanda biz FINVER danışma hattı da kurduk. Yaptığımız uygulamaları halkımızla paylaşmak için ücretsiz olarak ziraat mühendisimizi arayıp bu verimlilik artışıyla alakalı bilgi de alabilmekteler. TMO'ya öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Çok yardımcı oluyorlar. Randevumuzu internet üzerinden aldık. Şimdi de TMO'ya fındığımızı götüreceğiz.